Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Sevgili öğrencilerim, şimdi cevaplara geçiyoruz.
Evet, diyor ki bu parçada numaralanmış cümlelerin hangilerinde sıfat fiil vardır? Arkadaşlar pratik olarak hemen unutmayalım. Anası mezar dikecekmiş. Formülümüzü unutmuyorsunuz. Evet, şimdi birinci cümleye bakalım. bin dokuz yüz on beş yılının bir pazar sabahı şehrin kuzeybatı kesimindeki nehrin tarımsal bakımdan verimli delta, deltasına kurulmuş şehrimizde. Evet bakın, kurulmuş şehrimiz, kurulmuş sıfat, kurulmuş şehrimizde derken sıfat tamlaması olmuş. Ve beşinci cümleye dikkat edelim. Beşinci cümlede de canlıları yakan, evet yakan, yakmaktan yakan bir tufan şeklinde. Canlıları yakan bir tufan. Bakın sıfat tamlaması yapmış. Yakan da orada nedir? Sıfat fiildir. Gene hayatta kalanlar derken kalmak fiili kalan sonra isimleşmiş. Dolayısıyla bir ve beşinci e, cümlelerde değerli takipçilerim sıfat fiil kullanılmış. İkinci soruya bakıyoruz. İkinci sorumuzda yukarıdaki parça ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruyor. Değerli takipçilerim, parçada e, yengeç ve annesi arasındaki diyaloğu görüyoruz. Parça olay anlatımlı bir metinden almıştır. Doğru. Fable'lar olay anlatımlı bir metindir. Metinde insan dışı varlıklara insani özellikler verilmiştir. Doğru. Teşhis ve intak sanatı kullanmış. Böylelikle Ceyhan da gitti. Parçanın türü masaldır. Hayır. Parçanın türü fable'dır. Fable'lar masalın bir yan ürünü. Daha doğrusu kahramanları hayvanlar olan e, ürünlerdir. Ama ayrı bir tür olarak kabul edilir. Evet. Doğru cevap Denizli ve Edirne diyalog tekniği kullanmıştır. Evet. Doğru. Bakın e, yavrusu anneye soruyor. Anne de cevap veriyor. Dolayısıyla Denizli şıkkı doğru cevap değerli takipçilerim. Parçanın türü fable'dır. Üçüncü sorumuzda bir e, üçlük verilmiş ve bu yukarıdaki üçlüğün konusu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ben aşkımla bahar getirdim sana, tozlu yollarından geçtiğim uzak, iklimden şarkılar getirdim sana. Evet, e, bu şiirde bakın bir aşk, sevgi söz konusu değerli takipçilerim. O zaman lirik şiir dememiz daha doğru. E, Ceyhan şıkkını doğru olarak işaretliyoruz. Epik, pastoral, satirik ve dramatik şiir değil. Çünkü kahramanlık ifade etmiyor, doğa ifade etmiyor, çoban hikayesi, eleştiri de yok ve dramatik yani tiyatro türü şiir değil, lirik şiir doğru değerli takipçilerim. Evet, e, bu şiirimiz Serenat adlı şiirden alınmış arkadaşlar diyebiliriz ve dört. Evet, boşluklar var. Bu boşluklarda e, hangi e, şıklar getirilirse sırasıyla doğru olur diye sormuş. Dünya edebiyatında yazılan ilk roman Cervantes'in yazdığı Don Quixote adlı eserdir.
Yazılış ve okunuşları aynı, anlamları farklı sözcüklerden oluşan ses benzerliğine cinaslı kafiye denir ve tiyatroda kullanılan şiir türüne dramatik şiir denir değerli öğrencilerim. Evet, bu yüzden doğru cevap Denizli'dir dememiz doğrudur. Evet arkadaşlar, e, hiçbir zaman unutmuyoruz. E, dünya edebiyatında yazılan ilk roman olarak, daha doğrusu ilk edebi yani roman niteliğindeki eser olarak Don Quixote kabul edilir. E, nasıl ki bizde işte İntibah, e, Mavi ve Siyah gibi. Yani ilk ürünler var fakat asıl Batı'da romanın e, temeli olarak kabul ediliyor. Ve beşinci sorumuza geliyoruz değerli takipçilerim. Yukarıdaki metinde altı çizili sözcüklerin, sözcüklerden hangisinin türü farklıdır demiş. Evet, bir dil bilgisi sorusu. Yani isim mi, sıfat mı, zarf mı, zamir mi? Edirne, değerli takipçilerimiz. Yani birinci. Şimdi bakın orada çok acı saatler geçirmiş derken acı saatler sıfat tamlaması. Sıfat tamlamasını e, derecelendirmiş. Zarf, çok zarf orada. Çok acı saatler. Miktarını artırmış. Dolayısıyla Edirne zarf, yani bir numaralı. Diğerleri ise sıfat. Küçük oda, ince tel, teller veya bu bağlar, acı sesler. Bunlar bakın bir ismi nitelemiş veya belirtmiş. Mesela bu belirtme sıfatı ince, acı, küçük, niteleme sıfatı. Dolayısıyla Edirne şıkkı doğru cevaptır sevgili öğrencilerim. Ve altıncı sorumuza geliyoruz. Altıncı sorumuzda diyor ki yukarıdaki metin oluşturulurken yazma aşamaları verilmiştir. Yazma aşamalarının doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Yani öğretmeniniz size bir görev verdiği zaman o yazıyı yazmadan önce yazıncaya kadarki süreçte hangi aşamaları gerçekleştirmeniz gerekir? Bunu soruyor değerli takipçilerim. Ceyhan doğrudur. Önce bir konuyu belirlememiz lazım. Sonra bir kaynak taraması yapmamız lazım. Sonra metnin bölümlerini, yani nerede ne anlatacağız belirlememiz lazım. Sonra bilgilerin hangi bölümlere yerleştirileceği kullan, bunu belirlememiz lazım ve son olarak da plan doğrultusunda yazmamız gerekir. Ve en sonunda da yazımız bittikten sonra bunu ne yapıyoruz? Yayınlıyoruz. Onu burada belirtmemiş, istememiş. Nerede? İşte bloglarda olabilir, dergi, gazetede olabilir veya okul duvar gazetesinde olabilir. Burada yayınlayabiliriz, ortaya koymuş olabiliriz. Dolayısıyla Ceyhan şıkkı doğrudur. Yani siz de bir yazı yazacağınız zaman, bir metin oluşturacağınız zaman yazı e, çalışması, bu aşamalara uymanız sizin faydanızadır değerli takipçilerimiz. Eğer bu aşamalara uyarsanız yazınız güzel bir yazı, doğru tutarlı bir yazı olacak. Evet, bir diğer sorumuz değerli takipçilerim, yukarıdaki cümlelerin başına aşağıdaki şıklardan hangisini sırasıyla kodlarsak doğru bir işlem yapmış oluruz. Yani doğru yanlış olarak kodlarsak. Arkadaşlar makalelerde dil göndergesel işlevde kullanılır. Doğru.
Öğretici metindir çünkü. Roman türünün ilk örneği Miguel Cervantes'in yazdığı Don Quixote'tur. Doğru. Beş duyu organımızla algılayabildiğimiz isimler soyut isimlerdir. Hayır, yanlış. Somut isimlerdir. Nasıl sorusu isme sorulursa zarf, fiile sorulursa sıfat olur. Hayır, yanlış. Tam tersi olacak. Nasıl sorusunu isme sorarsak arkadaşlar sıfatı verir. Fiile sorarsak zarfı verir. Dolayısıyla Bursa seçeneğimiz doğru cevap olarak karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Evet. Yani D D Y Y şeklinde yapmamız doğru olmaktadır arkadaşlar. Doğrudur diyoruz. Evet. Ee, size çok farklı soru çeşitleri hazırladım arkadaşlar. Çünkü karşılaştığınız zaman şaşırmayın diye. Onun için e, hemen her tür e, soru çeşidi göreceksiniz. Evet, yukarıdaki parça ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Arkadaşlar şimdi parçaya dikkat ettiğimiz zaman burada da e, dil bilgisi sorusu. Bursa doğru cevap. Bakın beş tane sıfat fiil kullanılmış. Bu doğrudur ama diğerleri yanlış. Mesela edebiyat tarihçisi belirtisiz isim tamlamasıdır. E, metindeki belirtmek kelimesi zarf fiil değildir, isim fiildir. Parçada geçen inceleyerek kelimesi zarf fiildir, sıfat fiil değildir. Yazarın çağdaşları tamlaması sıfat tamlamasıdır. Hayır, yazarın çağdaşları belirtili isim tamlamasıdır. Ama metinde beş tane e, sıfat fiil var değerli takipçilerim. Aldığı, yazıldığı, e, ondan sonra ayrıldığı, e, evet çıkmadığı, e, getirmediği, bunlar e, nedir? E, sıfat fiil olarak karşımıza çıkan kelimelerdir. Dokuzuncu soruda aşağıdakilerin hangisinde benzer bir kullanım vardır demiş. Defterimin yüzü iyice eskimişti cümlesindeki altı çizili sözcük cansız bir varlık için kullanılarak yakıştırma yoluyla yan anlam kazanmıştır. Evet, yan anlamlı kelimeyi bulacağız arkadaşlar. Hemen Bursa'ya bakalım. Çekmecenin gözüne koyduğum zarfı bulamıyorum. Evet, göz temel anlamda nedir? Vücudun bir parçası. Baş bölgesinde olan vücudun bir parçası bölümü. Şimdi çekmecenin gözü de dediğimiz zaman masanın bir bölümü e, olmuş. Zaman içinde anlam genişlemiş ve anlamı genişleyen kelimeler yan anlam kazanmış. Dolayısıyla çekmecenin gözü derken burada yan anlam oluşturmuş. Ve onuncu soru, nasıl sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde sıfat göreviyle kullanılmış? Denizli e, şıkkında sıfat göreviyle kullanılmış değerli takipçilerim. Nasıl kitaplar okursak, okusak da e, bilinçlensek diye soruyor. Cümle böyle. Şimdi nasıl kitaplar derken nasıl yerine biz bir isim getirebiliyoruz. Dolayısıyla o da sıfat tamlaması oldu. Mesela nasıl kitaplar? İyi kitaplar. Nasıl kitaplar? Macera kitapları. Güzel kitaplar. Hoş kitaplar. Değil mi? Değil mi gibi. Dolayısıyla e, ismi belirtmiş. İsmin önüne gelmiş ve ismi belirtmiş. İsmi belirttiği için tabii ki bu nedir? Sıfattır. on birinci soruya bakıyoruz. Aşağıdaki parçalardan hangisi tanrısal yani ilahi hakim anlatıcı bakışı açısıyla e, anlatılmıştır?
Değerli takipçilerim, Edirne'ye bakalım. Şimdi unutmayalım, ilahi hakim bakış açısında anlatıcı, kurmaca anlatıcıdır ve kahramanın içinden geçenleri de bilir. Dolayısıyla Edirne şıkkına baktığımız zaman bunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Evet, koşar adım sokaklardan geçti. Evine, çocukluğuna gitmek istiyordu. Aklından ya beni tanımazlarsa sorusu geçti bir an. Nereden biliyorsun? Ha, demek ki tanrısal bir bakış açısı var. Bak, içinden geçeni biz bilebiliyoruz. Bize anlatıyor. Cevap vermek istemedi bu soruya, koşmaya devam etti. Evet. on ikinci soruda ise aşağıdakilerden hangisi masalların özelliklerinden değildir demiş. Adana şıkkı doğru cevap. Dini ve milli unsurları ön planda tutmaları. Arkadaşlar, masalların e, temaları genellikle e, evrensel konulardır. Zaten masallar biliyorsunuz çocuk bebeklerin, e, düzeltiyorum çocukların eğitiminde de kullanılan, onlara iyiyi, güzeli, doğruyu anlatmak için, özellikle soyut kavramları somutlaştırmak için kullanılır. Onun için evrenseldir. on üçüncü soruda değerli takipçilerimiz yukarıdakilerden hangisi trajedi ve komedinin ortak özelliğidir diye sorulmuş. Biliyorsunuz trajedi ve komedi batı tarzı tiyatro türleri. Bizim edebiyatımızda da Tanzimat'tan sonra girdi. B şıkkı, ikisinde de üç birlik kuralı var. Ve on dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi dramın özelliklerinden değildir? Dram türünün on sekizinci yüzyıl sonu on dokuzuncu yüzyılda biliyorsunuz ortaya çıktı. D. Denizli. Güldürü öğesine yer verilmemesi. Hayır. Değerli takipçilerim, dram, e, trajedi, komedi ve komediden sonra onlara tepki olarak doğan bir tür. Özellikle romantizm akımının son döneminde başlamış ve daha sonra devam etmiş. Güldürü öğesine de yer verilir. Yani dramda şu vardır, acısıyla tatlısıyla hayat e, yansıtılmaya çalışılır. Evet, on beşinci soru. Bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez deniyor. yedi yıldır ne getirdin başıma, genç yaşımda avuk attın aşıma, yani zehir. Gülemedin, gülemeden geldin ben bu yaşıma, zalim seni nice rüsva etmeyeyim. Evet arkadaşlar, Ceyhan yarım uyak kullanılmıştır diyor. Hayır. Neden hayır? Bakın. Şimdi başıma, aşıma, yaşıma ilk üç mısrada arıyoruz. Baş, aş, yaş köktür. Önce kökte arayacağız. Baş, aş, yaşta değerli takipçilerim hangi sesler benziyor? A ve Ş sesleri. A ve Ş sesleri birden fazla e, sesten oluştuğu için, yani iki tane, iki sesten oluşuyorsa bir ünlü bir ünsüz, bunlar tam uyaktır, yarım uyak değildir. Onun için doğru cevabımız C'ydi. Soru on altı. Parçada kullanılan noktalama işaretlerinden hangisinin görevi aşağıdaki şıklarda verilmemiştir? Arkadaşlar Denizli verilmemiş. Çünkü cümlede örnek verilecekse örneklerden önceki cümlenin sonuna konur. Ne? İki nokta üst üste. Dikkat ederseniz metnimizde iki nokta üst üste kullanılmamış. E, kullanılsaydı bu görev yapılmış olacaktı. Fakat yok ama e, virgül kullanılmış. E, eş görevli kelimeleri ayırmak için. Anlam ve yargıca biti, biten cümlelerin sonuna konur nokta. Alıntı cümleler veya ifadelerin başına sonuna konur tırnak işareti. Yargı bakımından bitip anlamca bitmeyen cümlelerin arasına konur noktalı virgül. E, değerli takipçilerim, yani sıralı cümleleri ayırmak için. Dolayısıyla iki nokta üst üste e, yok.
İki nokta üst üste olmadığı için Denizli seçeneğini biz ne yapacağız? Eleyeceğiz. Bu yüzden Denizli seçeneği doğru cevap sevgili arkadaşlar. Evet. Bu sorular bakın üniversite sınavlarına yönelik de sorular arkadaşlar. Sizler için orijinal olarak hazırladık. Orada da faydasını göreceksiniz. Evet, on sekiz. Yukarıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi yapı bakımından diğerlerinden farklıdır? Yani basit mi, birleşik mi, türemiş mi? Sevgili arkadaşlar, iki numaralı cümleye dikkat edin. Orada bakın yitiri veriyordu diyor. Orada zaten bir sıralı cümle. Yitiri veriyordu. Yitiri veriyordu. Ee, kurallı bir birleşik e, fiil ve e, i vermek. Tezlik fiili. Gidiver, geliver, koşuver, değil mi? Evet. Ama diğerlerinde dikkat edin. E, birleşik değil, e, basit e, çekimli, e, yapı bakımından basit çekimli bir e, yüklem var. Bakın çekiyordu da kök artı zaman ve kip eki ve diğerlerinde de benzerini görüyoruz. Evet, değerli takipçilerim, yukarıdaki metinde ayraçla belirtilen yerlere aşağıdaki şıklardaki hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Adana, Halit Ziya Uşaklıgil, virgül, vurguluyoruz özneyi. Yaşlık fotoğraflarından birinin altına şunu yazmıştır. İki nokta üst üste, tırnak açıyoruz. Evet, bu ihtiyar adamın fotoğrafına bakarken inanamıyorum. Virgül. Mümkün müdür ben bu olayım? Soru işareti, inanamıyorum, evet. Ben ki henüz çocukluktan çıkmadım. Nokta ve noktadan sonra alıntı cümlemiz olan cümleyi tırnak işaretiyle ne yapıyoruz? Ee, kapatıyoruz. Dolayısıyla Adana seçeneği doğru cevap olmakta arkadaşlar. Evet. Evet, sınavda noktalama işareti soruları da gelecek. Buna dikkat edelim. Yukarıdaki cümlelerin hangisinin yüklemi türü bakımından farklıdır? Evet, bakın bu defa yüklemin türü soruluyor. Yüklemin türü deyince değerli takipçilerim, isim cümlesi veya fiil cümlesi olup olmadığını ne yapacağız? Ortaya koyacağız. Şimdi Bursa seçeneğine bakalım. Dördüncü cümlenin yüklemi fiil arkadaşlar. Gelişmiştir. Dikkat edin. Ama diğer cümlelerimiz isim cümlesi ek fiil alarak yüklem olmuş. Biliyorsunuz isimler ek fiil almadan yüklem olmazlar. Evet, ek fiil alarak. Ek fiilin görevi de budur. Ve yirminci soru, yukarıdaki cümlelerden hangisi yapısına göre diğerlerinden farklıdır? Evet, yukarıdaki cümlelerden hangisi yapısına göre diğerlerinden farklıdır? Yani e, basit, türemiş, e, birleşik. Denizli seçeneğine bakalım değerli takipçilerim. İkinci cümle ne diyor? Evimiz pazar yerine bakıyor. Evet, cümlenin yapısı. Evet, yapısına göre e, dikkat edin. Basit, e, birleşik cümle, sıralı veya bağlı. Evet, ikinci cümlemiz e, diğer şıklardan farklı.
Ve yirmi birinci soru. Yukarıdaki altı çizili kelimelerden hangisi türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Evet, fiil, isim, sıfat, zarf, zamir gibi. Bursa seçeneği doğru cevaptır arkadaşlar. Bursa seçeneğinde gün kelimesi, gün sıcaklığında evet e, isim görevli kullanılmış ama ılık ve güneşli bir hava derken sıfat, büyük değişiklikler sıfat, küçük kasaba sıfat. Dolayısıyla e, altı çizili ve koyu yazılmış kelimeler sıfat. Dördüncü kelimedeki e, gün kelimesi ise e, isim göreviyle kullanılmış değerli takipçilerim. Dolayısıyla Bursa seçeneği, yani e, dördüncü kelime doğru cevap. Evet. Bakın burada tersten dizilmiş, ona da dikkat edin sınavda. Yani bak beş, dört, üç, iki, bir. Buna da dikkat edelim. yirmi ikinci soru. Bu parçanın hangi cümlesinde bir bilgi yanlışı vardır? Evet. Bakın beş tane cümle verilmiş. Denizli cümlesinde yanlışlık var. Koşmanın ilk dörtlüğü gazel gibi kafiyelenir. Hayır, yanlış. Sevgili arkadaşlar, koşmanın ilk dörtlüğü A B A B yani çapraz veya A A A B şeklinde e, düz veya çapraz. Diğer dörtlükler ise düzdür. Gazel ise divan şiiri nazım biçimidir. A A B A C A D A şeklinde bir sıralama vardır. Dolayısıyla D şıkkı daha doğrudur. yirmi üçüncü soruda Batı'da ve bizde ilk hikaye örnekleri hangi seçenekte doğru verilmiştir? Arkadaşlar Denizli seçeneğinde Decameron ve Letaifi Rivayat. Decameron, e, Boccaccio, İtalyan yazar Boccaccio'nun eseri Letaifi Rivayat'te Ahmet Mithat Efendi'nin ilk batılı tarz hikaye örneği olarak kabul edilir. Ama ilk deneme Müsameretname'dir. Bu da Denizli doğru cevap. yirmi dördüncü soruda da boşluk doldurma var. Diyor ki edebiyatımızda batılı anlamda hikaye türü Tanzimat'tan sonra yazılmaya başladı. Evet, batılı anlamda. Klasik olay hikayesi türünün edebiyatımızdaki temsilcisi kim? Ömer Seyfettin. Durum hikayesi türünde ise Memduh Şevket Esendal bu türün temsilcisidir. Arkadaşlar Sait Faik de bu türün temsilcisidir. Şimdi ilk bu türün örneklerini Memduh Şevket Esendal verdiği için o kabul ediliyor. Sait Faik de bu türde eser vermiş. Fakat Sait Faik kendi tekniğini, kendi özelliğini de katmıştır. Onun için burada zaten Sait Faik olmadığı için olsaydı çelişebilirdik. E, Bursa seçeneği doğru. Ömer Seyfettin ve e, Memduh Şevket. Evet, bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde adı niteleyen bir sözcük kullanılmamıştır? Arkadaşlar adı niteleyen deyince bize neyi soruyor? Sıfatı soruyor. O zaman hangi cümlede sıfat yoktur? Üçüncü cümlede yoktur. Bakalım. Kahvaltı ücretini verip hemen dışarı çıktım. Evet, kahvaltı ücretini verip hemen dışarı çıktım. Evet, bakın bu cümlede e, sıfat yok arkadaşlar. Söyleyecek söz dediğimizde bakın sıfat. Binanın karşısından gelen motor sesleri, evet, Gelen motor sesleri, evet. Ee, içimde farklı bir his var, farklı bir his. Mutlu, huzurlu bir tatil geçirmek. Bunlar bakın sıfat. Dolayısıyla C'de yok. Evet, şimdi bir bulmaca sorusu var. Değerli takipçilerim, Metin Kürümoğlu hocamın edebiyat dersinde olay anlatımlı metinlerle ilgili sorduğu bulmaca sorusunun cevabı yukarıdaki gibidir. Yani bulmacanın doldurulmuş şekli, cevap şekli bu. Buna göre yukarıdaki cevaplardan hangisi roman ve hikayenin yapı unsurlarından biri değildir? Arkadaşlar Edirne seçeneği değildir. Çünkü zaman, mekan, kahramanlar, olay örgüsü e, bir hikaye veya romanda e, yapı unsurudur. Fakat tema yapı unsuru değildir. O ayrı bir başlıktır. E, temel çatışma sonucunda ortaya çıkan yazarın vermek istediği temel mesajdır tema. E, soyut bir kavramdır, geniş bir kavramdır. Dolayısıyla tema değildir. Gene bir bulmaca sorusu var. Dikkat edin. Değerli arkadaşlar, yukarıdaki bulmacanın kaç numaralı sorusunun çözümü verilmemiştir. Bakın çözümleri aşağıda verilmiş. Bu cümlelerin cevabı bulmacada gösterilmiş. Fakat birisi var ki gösterilmemiş. Acaba hangisi? Hemen bakalım. Yazarın yaşanmış veya yaşanması mümkün olan olayları farklı bakış açısıyla, yani ilahi olabilir, kahraman gözlemci, anlattığı kısa kurmaca yazı türüne denir. Ne denir? Öykü. Ha. O zaman bak burada bizi çeldirmek için bu cümleyi vermiş. Uzununa da roman denir arkadaşlar. Dikkat edin, roman olacak. Romanla ilgili tanım verilmemiş. Çünkü roman gene bir olay örgüsü var, zaman, mekan, kahramanlar var. Fakat hikayeye göre daha ayrıntılı işlenir ve uzun soluklu metinlerdir değerli takipçilerim. Bu yüzden dördüncü maddede olan, dördüncü cevap olan roman şıkkı, yani Denizli şıkkı doğru cevap olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Evet, kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olalım. Şimdi değerli takipçilerim ek sorularımıza geliyoruz. Şimdi sizinle ek soruları yapacağız. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar, e, trajedi türünün aşağıda verilen özelliklerinden hangisinde bilgi yanlışlığı vardır diye sormuş. E, Bursa seçeneğine bakalım değerli takipçilerim. Bursa seçeneğinde ana karakterlerin halktan olması en önemli özelliğidir demiş. Sevgili arkadaşlar, trajedinin ana karakterleri halktan değildir. Ee, daha çok üst kesim insanlar, yani soylular, kral, kraliçe, kont vesairedir. Bundan dolayı e, ilgili şık yanlış. yirmi dokuzuncu soruda ise Bu parçada sözü edilen edebiyat türü e, aşağıdakilerden hangisi olabilir e, diye sorulmuş. Dikkat edin, parçada tanıtılan tür romandır. Çünkü ilk örnekleri Fransız edebiyatından yapılma çevirilerdir. E, bu da Yusuf Kamil Paşa'nın e, Fenelon'dan çevirdiği Telemak adlı romandır. Dolayısıyla bu parçada Yusuf Kamil Paşa'nın Telemak adlı romanı tanıtılmış. Aynı zamanda e, Tanzimat'tan önce romanın yerini tutan ürünler, yani destanlar, efsaneler, mesneviler, halk hikayeleri, masallar, bunlar anlatılmış. Dolayısıyla Tanzimat'tan sonra bunların yerini roman tutmuştur. Doğru cevap roman. otuzuncu sorumuza geliyoruz. otuzuncu sorumuzda yönetmenin bir oyunu anlamlı ve uyumlu bir biçimde sahneye koyma çalışmalarının tümüne ne denir diye sorulmuş. Arkadaşlar mizansen adı verilir. Ceyhan şıkkı doğru cevap. Evet, tiyatro türüyle ilgili bir soru. Soru otuz bir. Batılı anlamda ilk tiyatro eserimizin adı, yazarı ve türü aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Ee, değerli takipçilerimiz, Adana şıkkı doğru cevap. Ee, Şinasi ilk tiyatro eserimizi yazan kişidir. Ee, bu eserin adı, yazdığı ilk tiyatro eserinin adı Şair Evlenmesi'dir. Ve Şair Evlenmesi'nin e, tiyatro türü ise töre komedisidir. Yani burada görücü usulü bir evliliği ne yapıyor şair, e, yazarımız? E, eleştiriyor. Bundan dolayı töre komedisi adını veriyoruz bu tiyatroya. Evet, değerli takipçilerim. Evet, demek ki Şinasi, şair evlenmesi ve töre komedisi dememiz uygun. Evet, otuz ikinci soruya geliyoruz. otuz ikinci soruda aşağıdakilerden hangisi bilgi yanlışı vardır? Aşağıdakilerden hangisinde bilgi yanlışı vardır? Arkadaşlar, e, Ceyhan şıkkına bakalım. Ceyhan yani C şıkkında pandomim yanlış verilmiş. Olayların aşırı abartıldığı, taklitlerin sık sık tekrar edildiği bir komedi türüdür diyor. E, hayır, pandomim sessiz el, kol, yüz hareketleri, daha doğrusu yüz hareketleri, yani jest ve mimikten ziyade de yüz hareketleri ve el hareketleriyle yapılan bir tiyatro türü. Onun için Ceyhan yanlış. E, A, B, D ve E şıkları doğru. Ve son sorumuza geliyoruz değerli takipçilerimiz. Son sorumuzda yukarıdaki dizeler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sor, sorulmuş. Arkadaşlar Bursa seçeneği söylenemez çünkü işaret zamiri yoktur. Ama zincirleme ad tamlamasına yer verilmiş. Evet, bu emel gurbetinin yoktur ucu, daima yollar uzar, kalp üzer ölür derken zarf kullanılmış. Evet, yolların uzaması daima. Birden fazla belgisiz sıfat var. Evet, değerli takipçilerim.
Ve basit isimler kullanmıştır. Evet, Emel gibi, gurbet gibi, değil mi? Ee, bunlar basit. Dolayısıyla işaret zamiri yoktur değerli takipçilerim. Ee, böylelikle sorularımızı bitirmiş olduk. Ee, sorularımızın bitmesiyle beraber ben hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Başarılar diliyorum yazınızda. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.